Evet arkadaşlar, sizle beraber bugün brawlstars oynayacağız. Yeni karakter deneyeceğiz. Evet, başlıyoruz. Şimdi yeni karakterimizi girelim. Bir karakter.
Buenas noches.
Şöyle bir El Primo'muzu seçelim. Şöyle yeni gelen bir şeyleri alalım. Bir şey çıkacak mı? Oo! Baba Griff çıktı.
Another dollar.
Büyük kutudan. Ya da arkadaşlar El Primo girmiyormuşuz. Yeni karakterimizi giriyormuşuz.
Here is your refund.
Griff çıktı arkadaşlar. Çok şanslıyız. Çok iyi. Ve Griff'imizi gireceğiz. Ama öyle şanslıydı ki. Arkadaşlar çok iyiydi. Ve hangisine girelim? Savaş girelim. Topu. Arkadaşlar. Savaş topu giriyoruz. Yeniden başlıyoruz. Bir şeyler oldu da.
Only the best deals.
Evet arkadaşlar, savaş topunda bazı gol attı ve maç bitti. Kazandık arkadaşlar. Zafer kazandık. Zaferimiz bizim. Gerçekten bu iyiydi. Hadi bir kez daha oynayalım. Başlıyoruz ve başladık maça. Şimdi geliyor ve evet. Oldu. Hadi hadi hadi.
Cost me a sale. Refunds for everyone. No refunds. Winner, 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 winner. You can't spell refund. I'll be right with you. Let's do this. Everything's for sale. Open for business. Don't touch the merchandise.
Ve şimdi başka bir şey, başka bir şey oynayalım.
Yeah, just keep buying.
Şimdi em, hangisini girsek? Bence de onu girelim. Hadi bakalım. Knockout giriyoruz. Başlıyoruz. Brawl Stars işaretinde herkes geldi. Maçlıyoruz. Yüzde yüz. Versus Lola, Lola Squeak.
Discount on selected items.
Are you browsing or... Oh, I, I have the money. Don't worry.
Evet arkadaşlar, ilk turu biz aldık. Bunda maçları kazanmak lazım. Bir daha bir kez ölürsen bir daha oynayamıyorsun. Ve maçı kazandık. İki tur, iki turda kazananlar kazanıyor arkadaşlar. Yıldız oyuncumuz Squeak oldu. Evet, şimdi de ne girelim? Düşünün bakalım. Evet, gireceğimiz doğruysa tamam, onu girelim. Hadi tek hesaplaşma giriyoruz arkadaşlar. Şu an ekranda yüzde yüz ee, başlamıyor. Heh, başladı.
Sale. Hey! Ka-ching! Free coins! Don't touch the merchandise! Cash is king!
Uca.
Ooh, you caused me a sale! Oh, ka-ching! Only a minor setback.
Evet arkadaşlar, Poco beni yendi. En azından kazanmış beşinci olduk.
Break it!
En azından kupa geldi. Bunu seviyorum. Ne yeni görevmiş. Başladık. İnşallah yine ölmeyiz arkadaşlar.
Open for business! Ooh, you caused me a sale! Refunds for everyone!
Aa, doğru, onu konuşmayı unuttuk. Evet arkadaşlar, şu an bir Poco'yla savaşmaya çalışıyor. Savaşacağım. Ultim doldu. Ultimi attım ve adam öldü arkadaşlar. Ve sen kaldık. Acaba kimle kaldık arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Colt kalmış. Hemen onu yenmek lazım. Onu yenmem lazım. Yoksa birinciliği kazanamam arkadaşlar. Olamaz. Canım azaldı. Hızlıca onu yenmem lazım. Eyvah arkadaşlar. Canım çok azaldı. Biz onu yenmeliyim. Eyvah, ultisi doldu. Beni görürse. Hayır. Oh, iyi ki yüküm varmış arkadaşlar. Evet. Yanıma geldi. Pata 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 pata. Evet, yendik arkadaşlar. Zafer bizimdir. Evet. Burada birinci olduk. Num, birinci numara olduk arkadaşlar. Ve maçımız bitti. Aa, büyük kutu açıyoruz. Arkadaşlar inşallah bir şey çıkacak. Bir şey çıkacaktır. Ok iki ya arkadaşlar, bir şey çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar, altıda da bir kutumuz vardır değil mi? Evet, arkada da bir paramız var. Sonra büyük kutu var. Evet, başlıyoruz şimdi de. Aynen. Hoppala. Maça başlıyoruz. Başladık. Yanımda bir adam var. O kim? Evet arkadaşlar, iki adamı birden yendim. Bence bu çok iyi. Yeni karakterimiz gerçekten de iyi. Bunu öğrendik. Evet, destansıydı gerçekten, yeni gelmişti eskiden. Eskiden yeni bir karakterdi. Ama gerçekten çok seviyorum. İyi bir karakter. Şu kutuları kıralım. Şu kutuları kıralım da bir enerji yükleri alalım. Vursana. Eyvah arkadaşlar. Eyvah. Olamaz. Evet, güzel. Al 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 al, neredesin? Aha, buradaymış.
Eyvah. Rosa ile kaldık arkadaşlar. Son adamımızla. Ne bu bana ne yapacak ki? Ufacık küçücük işi dolu turu çocuk adam. Al öldü bile. Evet arkadaşlar, yine zaferimizi aldık arkadaşlar. Birinci numara olduk. Bu paralı adam da ne zengin ama.
All sales are final.
Biraz para verse de daha zengin olsak. <laughs> Evet arkadaşlar. Oo, birazdan para alıyoruz. Sonra büyük kutu. Sıcak bölgeye girelim. Başlıyoruz. Evet. Oo, Belle geldi Brock. Evet bakalım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Oo, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Party. Olamaz, olamaz.
Everything's for sale. No refunds! Refunds for everyone! That's coming out of your paycheck.
Evet arkadaşlar, kazanıyoruz. Şu an bölgeye gitmeye çalışıyorum, sıcak olan bölgeye.
Warranty.
Evet. Hayır, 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 hayır. Evet. Bunu da yendik. Hayır, hayır, köpekçik. Hayır, bana bunu yapma. Olmaz.
Only a minor.
Hayır ya, yendi beni adam. Hayır. Hayır.
I have just
Adamlar, adamlar bir yeri bitirdi, ola, olamaz.
Winner, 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 winner!
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ya köpek yendi ya. Yo, şey yenmiş beni.
Yeah, just
Aferin Belle.
Uh, you know, just take it up with my accountant.
Money, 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 money.
Hey! Ka-ching! Oh, I have a refund! We are closed! How may I help you?
Kazandık arkadaşlar. Zafer. Ee, Brock sayesinde orada durduğu için benim sayemde de olabilir. Evet. Ve şöyle bir paramızı alalım. Bak sakın sen benim paramı alma, anladın mı Griff? Zaten çok paracısın. Her yerin altın.
Bu neyse. Neyse hadi başlayalım. Duello, duello. Hadi bakalım duello yapalım. Yes mi? Ah. Ufacık fıçıcık urt, içi dolu turşucuk adamları yeneceğiz ya.
Uh-huh. It's a bling thing.
Ama bu gerçekten bu içi dolu turşucuk adam değil. İçi dolu patatescik adam. Ah! Ah, yendi beni. Olsun, benim daha karakterlerim var. Öyle hemen biteceğini mi sandınız? Bunu da ölmemen lazım. Sen onu öldürmen lazım. Evet arkadaşlar, Jesse'yi yendik. Başladık. Colt. Colt'u da yendik arkadaşlar. Sonu, sonuncu adamımızı Balli'yi yenmek lazım. Ay burnum. Burnum acıdı biraz. Eee sen mi beni yenecek? Ufacık ufacık fıçıcık içi dolu turşucuk mu yenecek ya beni? Biz böyle adamız be. Kimse bizi yenemez abi. Biz birinci... Oo, görev tamamlandı arkadaşlar. Karl'ın görevi. Ve büyük kutumuzu alalım. Oo, iki ya. Neyse Griff'i upgrade'leyelim bakalım. Jack'i de upgrade'leyelim. Bir şey çıkmadı ya. Bunu çıksaydı keşke ama. Evet arkadaşlar bitti. Abone olmayı unutmayın ama bakın basın, gerçekten basın diyorum. Basacaksınız yoksa gelirim. Anladınız mı? Bak basacaksın. Basacak mı? Bastın mı? Bastın mı? Geliyorum. Ha, şimdi bastı işte. Ha basmamış. Ha şimdi bastı. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.